Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ön balkondaki şekil değişikliklerini biliyorsunuz az çok. Şöyle çiçeklerin yerlerini değiştirdim. Saksıları böyle koydum. Bu sardunyalarımı da böyle buraya koydum. Bu özel türlerimi çok fazla sevemedim yazın. Hepsi dışarıdaydılar. Yanlarından gelip geçiyordum sadece. Bunları artık hafta sonu budama yapacağım Allah'ın izniyle. Bunlara bayağı bir zaman ayırmam lazım. Çelikler alacağım. Sonra suya koyup köklendirip hepsini ayrı ayrı bir dikeceğim. Çok güzel çiçekleri gerçekten. Renk geçişleri çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Bunları biliyorsunuz Zen Garden'den almıştım. Bir tanesini de pazardan almıştım. Şu pazardan aldığım sanırım, bu da Zen Garden'dan. Çünkü etiketi bunun üzerinde duruyor daha. Evet, burada ne var? Hotspinkler var arkadaşlar. Hotspinkler çok güzel görünüyor. Kızarmaya başladılar. Burası akşam çok soğuk oluyor. Ön cephe baya bir esinti de alıyor. Bakın komikstumlar falan soğuktan baya bir artık şekillendiler. Biliyorsunuz şu türümü de sürekli söylüyorum. Bakın bunda da kızarmalar başladı. Normalde mavi gibi görünüyor. Burada opalinem var arada. O da yeni yeni kendini artık gösteriyor. Baya bir arkada sıkışmış bir durumdaydı. Ama susadılar. Arka balkondaki sukulentlerimi suladım birazcık. Bunları da sulamam lazım. Bunları da bildiğiniz hortumu çekip şakır şakır sulamak gerekiyor. Çünkü gündüzleri baya bir iyi geçiyor, güneşli geçiyor ama akşamları da çok soğuk oluyor. Şöyle bakıyorum, çok güzel oldular. Baya bildiğiniz gövdeler falan böyle iri iri oldular. Böyle yaşlı gövde, bonsai gibi uzadılar artık bunlar. O forma girdiler. Şurada da Ghost var. Ghost da çok güzel renkleniyor normalde. Bakın bu hep havai kök yaptı. Çok susadı. Su vermem lazım. Su verip güzelce bir kendine gelsin. Susamışlıklarını aslında renginden falan da anlıyorum ben artık. Şöyle dokunduğumuz zaman lastik gibiler. Bu falan mesela artık esnek olmuş. Normalde dokunduğumuzda biliyorsunuz çıt çıt kırılır bunlar. Su ihtiyacını da oradan tespit edebilirsiniz. Böyle dokunduğunuzda hani çıt diye dökülürler. Ama bu lastik gibi şu an mesela şey de öyle. Bu saksım da öyle. Hepsi lastik gibiler. Renklerinden de anlaşıldığı gibi böyle biraz soldular. Su ihtiyaçları var. Su ihtiyacı olmadan da Yani olduğu zaman da renklerini hafif kaybediyorlar. Baldilerim iyi. Baldilerime demek ki daha fazla su vermişim. Bunlar daha henüz susamamışlar. Fakat bu Paraguayenselerimi, graptolarımı çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle kahveli tonlu, pembeli, o kadar güzel geçişleri var ki şu perdeden tam çıkmıyor. Bu perdeyi de korkumdan çıkaramıyorum. Hala güneş yanığı olur diye endişe ediyorum, korkuyorum. Aslında ne bileyim, dursun, biraz daha dursun. Durmasa da olur da dursun. Şöyle bakın, çok güzel rozetlerim. Şu aradan biliyorsunuz benim huyumdur. Aralardan yaprak alırım. Yaprak aldığım yerlerden de bebekler verir. Bakın baldim buradan kenardan bebek verdi. Onu özellikle öyle koparmıştım. <clears throat> Vardır yani, pardon. Vardır öyle koparmışlığım. Bakın bunu da öyle koparmışım. Buradan da bir tane şöyle bebek geliyor. Yani böyle şey yapıyorum. Ne bileyim ben seviyorum ya aralardan böyle yaprak alıp çift rozet olmasını. Bunlardan almamışım. Bakın bunlardan da alalım mı? Şöyle şuradan mesela şunu alayım. Bak bu güzel. Çıt diye bu gitti. Şöyle. Evet. Bunları da dibine atalım. Bunlar pembiş pembiş çıkıyorlar arkadaşlar. Pembe grapto bu normalde. Daha tamamen tabi havalar iyice ayaza gitmedi. Ayaz böyle aşırı soğuklar daha henüz yok. Akşamları falan çıkıp böyle rahatlıkla balkonda durabiliyorum. Daha öyle bir soğuğu yok. Bir hafta böyle bir soğuk oldu. Bakın dibinden gelen bebeği görüyorsunuzdur. Pembe, toroman bir şekilde çok tatlı bebekleri geliyor baldilerin. Böyle buraya doğru şu şekilde göstereyim. Hep dizdim. Şu şekil. Yani buradan böyle geçemiyorum da buraya doğru bu rafları attım ama niyetim de aslında bunları da daha önce de söylemişimdir belki, bahçe duvarının üzerine koymak. Orada daha mutlu oluyorlar sukulentler. Bunlara da biraz su vermiştim. Bunlar da iyi. Yani her yerde opalinamı gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum. Her yerde opalina var. Bakın Ghost burada renklenmeye başlamış. Çok güzel ballı bir renk olmuş. Böyle pembeli, kahverengili çok güzel bir renk geçişi olmuş. Demek ki gece çok üşümüşler bunlar. Üşümüşler. Gündüz de böyle güneş görünce renkleniyorlar. Bu da susuzluktan böyle birazcık toparlanmış. Onun haricinde Blue Mist'ler çok güzel oluyor. Onları Ya alasım da yok aslında ama böyle tek bir saksıda da böyle kocaman bir 3-4 rozetten büyük bir gövde yapasım da var. Onun bonsai şeklinde bir tane vardı. Tamamen unutmuşum. Çatı katın balkonunda duruyordu o zaman. Ne bileyim çok büyüdü, yaşlandı dedim, sağlıksız dedim ama onu bir dolap uygulamaya koydum. Yani gerçekten kapışana gitti diyebilirim yani. Hatta müşterinin bir tanesi ben alacaktım onu işte diye sitem etti falan. Gören aldı geçti. Çok güzel oluyor yani bonsai olarak onun gövdesi de çok böyle ağaç gibi oluyor. Mesela şu oviferium'un gövdesinden daha kalın bir gövde oluşuyor onda. Böyle. Yani bonsai formlarını bu sıralar biraz trend oldu gibi. Bakın bakın şöyle yandan görebiliyor musunuz? Alt yapraklarını almıştım. Şu gövdenin kalınlığına bakın. Yani uzaktan bildiğiniz kalın bir gövde, ağaç gibi. Bunun ucunda bebeği var. Yaprak kurumak üzere. O da bilmiyorum şeye benziyor biraz. Ay, Blumist'e benziyor. Sonra burada yine böyle bir saksım. Bu da şurada yukarıdaydı. Aldım bunu oradan. Burada duruyor şimdilik. Şunlar falan sarı sarı mini mini graptolar hoşuma gidiyor. Bunlar da eminim ghost'tur. Ghostlar bebekken böyle renkli oluyorlar. Şu da Acaulis. Böyle dibinde bir sürü bebekler. Bakın ağaç artık ağacımsı bir gövde olmuş graptolarda. Bakın bu da tamamen susamış artık, iyice buruşmuş. Bunu kana kana sulamam lazım gerçekten. Defalarca arkasından su koymam lazım, dökmem lazım saksıya. Bebekler falan da var dibinde. O bebekler falan etkilenmesin. Onları oradan alırım. Sonra bunu da en son diktiğim bir saksı. Bunu geçen hafta dikmiştim. Kızım da çekimini yapmıştı. Bakın Kubik burada kendini toparlamış. Yerini sevmiş. Ama susadılar. Hepsi susadılar. Bunlara bol bol su vermem lazım. Şurada yine Kubik. Kubik'in bebeği. Bu Kubik Frost. Bu başka. Kubik gamzeli olan. Bakın şöyle pembeli, böyle verigatalı gibi grapto. Bu da çok güzel oluyor.
Bu da bakın formlar tamamen bonsai oldu. Burada mendozalarım var. Lokum bunlar, lokum. Bakın bu da burada köklenmiş. Şöyle dursun. Yani çok aman aman ilgilenemiyorum gerçekten çiçeklerimle. Evde olsam sabah erkenden sularını veririm. Şimdi sabah kalktığımda da şey oluyor. Biraz karanlık oluyor. Çok öyle güneş çıkmış olmuyor sabah güneşi. Bundan 2 hafta önce evet sabah da aydınlık oluyordu. Baya bir şeyler yapabiliyordum. Bakın şunun da burasından bebekler çıkmış. Çünkü bundan da buralardan yaprak almıştım. Bebek olmuşumuna teşvik olmuş yani. Güzel olmuşlar. Evet. Şöyle geçelim. Bakın burada böyle graptolar çok güzeller. Springtime hafif bir güneş yanığı olmuş. İlk koyduğumda olmuş olabilir. Bu pembe graptolarım. Sulamam lazım bunları acilen. Hortumu çekeyim sulayayım, yoksa bu bardakla pet şişesiyle falan olacak gibi değil. Hepsi çok susamışlar. Aslında bunun toprağı da değişmesi gerekiyor arkadaşlar ama o kadar bol yavrulu ki <clears throat> yani bunu nasıl değiştirilir ki? Ellenmez bile bu. Bu ne burada? Bu da çok güzel bir şey burada. Acaba hangi tür? Böyle arkadaşlar buradaki bitkilerin falan hepsi ilgi, alaka, sevgi, su istiyorlar benden. Bakın bu da kök yapmış ama su veremeyince tutunamamış arkadaşlar. Hangi tür bilmiyorum. Belki şey olabilir bu da. Kubik frost mu acaba? Kubik mi bilmiyorum. Hafif böyle bir dalgası var. Kalp gibi dalgası var. Evet. Buralar böyle arkadaşlar. Yani ancak geliyorum şöyle bir kontrolden geçiriyorum hepsini. Neye ihtiyaçları var onları tespit edip hafta sonu inşallah ilgileneceğim. Hangi biriyle ilgileneceğim onu da bilmiyorum. Zamanı nasıl geçtiğini de bilmiyorum. Hafta sonu bunlarla uğraşmaktan. Bak yavrum buradan bebek vermiş. Yapraklar suyunu çekmiş. Bunlar bana çok kızıyorlardır ya.
Susadılar iyice, çok kızıyorlardı. Çok kapanmışlar, çok yumuşamışlar. Yapraklarının suyu tamamen çekilmiş. Lastik gibi. Hiç yoksa pıtır pıtır dökülürdü bu. Buradaki şeyler de öyle bakın. Yakut kolyelerim de öyle. Oradaki iki tane askıda olan da. Onlar da çok susadılar. Susamışlıklarını nereden anlıyoruz? Yapraklar tamamen bakın böyle büzüşmüşler arkadaşlar. Evet, ben bunlara su vereyim. Bir sulama yapayım. Hortumu çekeyim. Ondan sonra başka göstermediğim saksı var mı? Bunun gövde de gitmiş arkadaşlar ya. Bakın. Susuzluktan gövdeye kadar kurumuş. Dipleri hep kuru. Bunlar hep temizlenmesi gerekiyor. Şöyle bu sanırım buradan gövdeden de gitmiş. Buradan çürümüş. Evet evet. Şuradan tamamen şey olmuş. İncelmiş. Şu gibi suyu çekilmiş. Bu ölmüş bir dal. Bundan hayır yok. Öyle göz göre göre gidenler de var vallahi. Bunların da güneş yanıkları olmuştu. Güneş yanıklarını temizledim. Yapraklarını aldım, yatırdım. Güneş yanığı olmasına rağmen bebek verdiler. Buraya da pembe graptolardan yaprak koymuştum. Bu tarafların yapraklarını aldım. Hiç önemli değil. Bunları zaten tek tek böyle büyüdükçe üretime değerlendireceğim. Bakın şu geçişlere çok güzel ya maşallah. Nasıl böyle kıvrım kıvrım. Bakın baya bir güneş yanığı olmuştu. Ekim'in başında koyunca etkilendi. Evet, bunlar da büyüyecekler inşallah. Evet, burada da bazı türlerim var. Bunlara da su vereceğim. Bakın burada Curly Lux. Kıvrımlı kıvrımlı. Çok seviyorum onları. Bunlar da Noble. Noble. Burada bakın bu Pink Rose. Bu normalde pembeleşmişti. Şu an yine yeşile dönmüş. Hepsi işte böyle esintiye göre değişiklik gösteriyorlar arkadaşlar. Bir renkleniyorlar. Biz renkleri gidiyor. Bizi böyle heyecanlandırıyorlar. Bu da benim anaç olan Richards'ım. Üretimi hep bundan yapıyorum. Yapraklarını hep aldım altlardan. Aldım. Hepsi bebek verdi sayılır. Buradan da bir sürü yavrular geliyor yine. Noble çok bereketli bir tür. Her yerinde bebekleri var.
Maşallah. Evet, aslında canım böyle bunun yapraklarını da yolasım geliyor. Çünkü Pink Rose çok güzel bir tür arkadaşlar. Pink Rose çok tatlı bir tür. İşte konum farkı. Arka balkondakiler pembeli morlular. Burada da işte renkler böyle gidiyor. Çok güneşte olunca mı solduruyor bilmiyorum artık. Değişik. Debim. Debi de çok pembeydi. Yavru verdi. Bol yavrulu. Burada da yine yavruları var. Derken bakın buradaki Nobel çiçek açıyor. Böyle. Daha orada yatırılacak yapraklarım var. Bunlar böyle işte arada elimin değerek döktüğüm yapraklar. Burada da yine çok bebeklerim var. Bakın buradan da bir yavru geliyor. Çiçek sapı bu. Çiçek sapı. Tepesini kestim. Ve buradan yavru veriyor. Bunlar da böyle büyüyorlar işte. Köklenmeler. Böyle bakın. Ellerin kellelerini alıyorum biliyorsunuz. Dibindekiler de hep böyle yavruları, bebekleri. Onlar da adam olacaklardır. Burada bir tane daha Curly Locks bebeğim var. Sanırım 3-4 tane var Curly Locks'um. Aman olsun. Çok seviyorum çünkü kıvırcıkları. Evet arkadaşlar. Şöyle kalktım. Buradan başladım. Buradan da artık sonlandırıyorum videomu. Bakın bütün yaprak aldığım yerlerden bebekler geliyor. Buradan, buradan aynen Opalina'daki gibi arkadaşlar. Yaprak aldığım yerlerden hep bebek vermiş. İşte ne taraftan alırsanız bakın şuradan da şöyle bebek geliyor. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.